Kıymetli veliler, sevgili öğrenciler, Evde Kal, Keyifli Kal projesi kapsamında sizlerle eğlenceli bir görsel sanatlar çalışması yapacağız. Sayın veliler, evde rahatlıkla temin edebileceğiniz malzemelerle hem çocuklarınızla bir ürün ortaya çıkarmış olacaksınız, aynı zamanda da eğlenceli vakit geçirmiş olacaksınız. İsterseniz e, malzemelerimizi tanımadan önce görsel sanatlar çalışmamızın ne olduğunu sizinle paylaşayım. Çalışmamızın adı Oyuncu Resim. Bu çalışma için malzemelerimiz şunlar. E, rahatlıkla evde bulabileceğiniz A dört kağıdı, resim kağıdı ya da herhangi bir renkli kağıt dahi kullanabilirsiniz. Bununla alakalı hiçbir sınırlamamız yok. Bunun yanında malzeme olarak pastel boyaya, keçeli kaleme, cetvele, kaleme, bir de fazladan raptiyeye ihtiyacımız olacak. Bunların yanında eğer evde bulamazsanız bu malzemeleri farklı alternatifler kullanabilirsiniz. Mesela pastel boya yerine sulu boya, keçeli kalem yerine kuru boya kullanabilirsiniz. Raptiyeniz yoksa birazdan göreceksiniz zaten tam olarak ne yapacağımızı. Tutturabileceğiniz farklı aparatlarda kullanabilirsiniz. Ee, çalışmamız birkaç aşamadan meydana gelecek. Birinci aşamayla başlayacağız ilk önce. İsterseniz yapım aşamalarına geçelim. Bakalım ortaya neler çıkacak. Çalışmamızın ilk aşamasında kağıdımızın üzerine basit bir manzara resmi çizeceğiz. Evet, yan tarafa geleceğim. Buraya da güzel, yeşil, baharı, canlılığı, hayatı simgeleyen ağaç çizeceğim. Ve şimdi renklendirmeye geçiyorum. Evet, mutlu evimizi bitirdik. Şimdi ağacımıza geçelim. Şu şekilde dipleri biraz koyulukla geçip üst kısımları açık yeşile renklendireceğim. Gördüğünüz gibi böylece ağaçta bir tonlama meydana geldi. Çok basit bir işlem zaten.
Şimdi gökyüzüne geçtim. Şu şekilde hafifçe boyayarak gökyüzünü boyayacağım. Bastırarak boyamama gerek yok. Aynı yönde boyarsak daha düzgün boyamayı sağlarız. Çalışmamızın ilk aşaması bitti gördüğünüz gibi. Resmimiz hazır. Şimdi resmimizi esas hareketlendirecek ikinci aşamaya geçiyoruz. Bunun için yine bir kağıda ihtiyacımız var. Cetvel ve kalem kullanacağız. Tahterevalli çizeceğiz. Evet, boyama işlemim bitti. Şimdi makas alıyorum ve tahterevalliyi buradan kesip çıkarıyorum. Resmime göre de boyutunu tekrar ayarlayacağım. Evet, tahterevallimiz de bitti. Gördüğünüz gibi resmimiz de zaten birinci aşama olarak bitmişti. Şimdi son bir aşamamız var. O aşamada da tahterevallinin üzerinde oturacak olan çocukları yapacağız. Şimdi o aşamamıza geçiyoruz. Evet, şimdi tahterevallinin üzerinde keyifli vakit geçirecek olan çocuklarımızı çiziyoruz. Bunları kurşun kalemle çizeceğiz. Keçeli kalemle renklendireceğiz ve sonrasında kesip tahterevallinin üzerine yerleştireceğiz. Renklendirmemiz devam ediyor. İstediğimiz renkleri renklendirme aşamasında kullanabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Boyadıktan sonra siyah keçeli kalemle etraflarından gideceğim. Evet, siyahla etraflarından gittim. Şimdi makasımı alacağım ve çocukları buradan kesip çıkaracağım. Etraflarından tamamen kesmem gerekiyor. Şu şekilde siyah hattını devam ettirerek kesme işlemini gerçekleştiriyorum. Evet, ikinci çocuğumuz da bitti. Gördüğünüz gibi. Diğerini de hemen gösteriyorum size. Tahterevalli üzerinde eğlenecek olan çocuklarımız da hazır. Şimdi en son aşamamıza geçiyoruz. Şimdi esas resmimize geçmeden önce tahterevalli üzerine çocuklarımızı yerleştireceğiz. Bunun için bir tane yapıştırıcıya ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi tahterevallinin üzerinde çocuklarımız hazır. Şimdi bunu boyamış olduğumuz manzara resmimizin üzerine yerleştireceğiz. Şimdi en son aşamadayız kıymetli veliler. Bu aşama için şu şekilde bir raptiyeye ihtiyacımız var. Raptiye dışında alternatif olarak görebildiğiniz herhangi bir tutturma aletini de kullanabilirsiniz. Tahterevallimizin ortasına getiriyoruz. Raptiyemizi geçiriyoruz. Şu şekilde geçirdik gördüğünüz gibi. Daha sonra resimde yerleştirebileceğim uygun bir alan belirliyorum. Ve bu alana da raptiyemi şu şekilde geçirip tutturuyorum.
Kıymetli veliler, etkinliğimizin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi tahterevalimize binen çocuklar bu şekilde hareket ederek eğleniyorlar. Siz de bu çalışmayı evde rahatlıkla yapabilir, çocuklarınızla hem eğlenceli hem de kaliteli vakit geçirmiş olabilirsiniz. Evde kalın, keyifli kalın ve her zaman sanatla kalın.